Hemen kendini parka alıyor oğlum. Yusuf'un getirdiği kremleri uyguluyoruz sanki. 2 günde bile kendi kendinde fark görüyorum. Yusuf'la öyle konuşuyoruz da bilmiyorum. Belki kendimizi de kandırıyor olabiliriz. Yaş karşıtı mı, yaşlanma karşıtı kremler almıştı ya. Anneme de soracağım çünkü aynısından anneme de almıştı ve annem kullanmaya başladı mı bilmiyorum. Ay burnum tutuk. Günaydın Aras'cığım. Maviler içinde çok yakışıklısın. Bugün cumartesi nereye gidiyorsun? Konuşma. Nereye? Ne market anneciğim? İşe gidiyoruz. İş, iş. Hep tatil olmaz. Çalışmak lazım. Değil mi? Evet, görüldüğü üzere hava yağmurlu, çiseliyor, soğuk, bulutlu. Gene kışlıklara büründük. Her şeyin hayırlısı. Yağsın tabii ki. Kuraklığa, en azından şu yeşilliğe. İlerleyen zamanda susuzluğa. Şu çevre kirliliği ne olacak bu komşuların bu kadar etrafını pisletmeye hak bulması beni çok şaşırtıyor. Bütün böyle plaj topla... Belli ki böyle plajda minderleri şezlonglarını falan değiştirmişler minderlerini. Bu komşular da inşaat sektöründeler.
Kaç gündür gitmiyorum bakalım ne yapıyor.
Aa, merak mı ediyorsun? İnşallah rüzgardan sesimi alıyorsunuzdur. Aras çok merak ediyormuş. Kaç gündür gitmiyormuş. Dükkanda neler yapmışız. Gerçi zorla götürüyorum. Evde kalacağım diyordu. Ezel de seni soruyordu. Bugün çok yağmur olmazsa. Ha?
Amcası da oradan bir şey diyor. Sadece diyor ki evde kal.
Evet, evde kalmanı ben istemiyorum. Yanımda ol istiyorum. Babana götürürüm seni. Ezel'e götürürüm yağmur çok yağmazsa. Ezel seni soruyormuş sabahın köründe. Evet, full yağış. Kapşonunu geçir. Yağmur iyice burada başladı. Bulut çok kötü. Hemen markete uğrayacağım. Ekmek alacağım. Ha, cumartesi. Hayırlı hafta sonlarımız olsun. Hayırlı günlerimiz olsun. Haziran'a girdik çoktan. Sen sıcacıksın da aşkım, ensene su düşer, üşürsün diye korkuyorum.
Anne, anne, bana dün şey camın
Bitiremedim ben.
hep yapamıyorum.
<laughs> Dükkanda sence benim oturup dizi izleyecek zamanım oluyor mu oğlum? Senin olur da sen bensiz mi izleyeceksin? Yağmur bayağı başladı. Baktı azıcık yardım istedim, hemen kaçtı. Aras Efendi arka odaya. <laughs> Yumurtalıkları buldu. Şurada bakar mısınız?
Buraları döktü. Arkalarındaki etiketleri söktü. Bir şeyler yaptı. Birkaç tanesini aldı galiba. Dedim ki Aras şu çöpleri at dedim. Çöp tenekesi burada büyük tenekemiz var ya, küçük kutulardan çıkanları poşetleyip hemen oraya atıyoruz. Yani zor değildi. Sadece poşetle götürüp atacaktı. Baktı annem bayağı bir şeyler istemeye başladı. Kaçtı. Şimdi bu neymiş? Ha, çektim herhalde. Mı atsam mı atmasam mı bakmam lazım. Neyse bunu bir sorarız. Atmayayım şu fişi çünkü Nazar Restoran. Neyse. Beklesin bakalım. Bugün ayın 3'ü. 3 Haziran. Soğuk bir yaz günüydü. <laughs> Yüzüme Yusuf'un aldığı pirinç özlü kremden sürdüm. Başka da hiçbir şey yapmadım. Devir daha yok. Devir annem bırakınca yazacağım. Aslında bir ara şey yapıyorduk. Şöyle bir şeye bırakıyorduk. Kasada bırakılmaz tabii bizim kasamız dışarıda olduğu için ama içeriye adisyonların içine koy bozuk para demiştim ama çok fazla geç gelmiyor zaten. Sabah müşterisine yetişiyor yani para çevirmek için, para üstü vermek için. Ben de altıma öyle bir atlet giydim ki atlet de sürekli toplanıyor. Tight giydim ve şu tunik elbisemi giydim. Şu atlet şöyle top top oluyor altında, hoşuma gitmiyor. Neyse. Meşhur ayva göbeğimizle hayatımıza devam ediyoruz. Geceden aç yatmaya gene başladım. Dün işte kayınvalidemlerde yediğim patlıcan kebabıyla duruyoruz. Benim beyler tabii arada kayısı yediler. Elmalı kurabiye yediler. Maden suyu içtiler. Kavun yediler. Metro çikolata yediler. Popkek yediler. Bunun ikisini Yusuf'la babası yaptı. Ben hiç ağzımı tuttum böyle. Direkt diziyi yarıya kadar bitirdim. 80. bölümünü. Camdaki Kızı izliyordum dün internetten. Sonra dayanamadım. Saat 11'i biraz geçiyordu. Gittim yattım. Adisyon şu yumurtalıkları yerine koyayım. Burada çok fazla ekmek varmış. Dünden ekmek çok kullanılma tüketilmedi burada. Ve ben de gittim 4 tane ekmek ve poğaça aldım. Neyse, sağlık olsun. Bunları geri dönüşüme biriktiriyoruz. O yüzden siz söyleyin adını, tost yapacağım. Yusuf'a, kendime, Aras'a. Annem gelince anneme de yaparım.
Bayat ekmekleri öyle değerlendirelim. Kuru taze ekmeklerle işte müşteri falan kahvaltıya gelirse. Şimdi şunlar masada dağıtılacak. Masalar şu anda full sırılsıklam, ıslak göstereceğim şimdi. Kardeşime barı teslim ederken böyle mutlulukla devraldığım ertesi sabah konu şu. Bulaşıkları böyle çok güzel temiz, elinde birkaç parça bir şey de olsa biriktirmez, yıkar. Ondan sonra bu huyunu çok seviyorum. Hiç barda kirli bulaşık falan bırakmıyor. Mutfakta arada böyle çok yoğun olunca annemlerin akşam geç gidecek oldukları zaman bazen mutfakta biraz bulaşıklar oluyor. Bugün vardı mesela, lavaboyu dizdim. Şurada temizler vardı, onları yerleştirdim. Geldiğimden beri durmuyorum yani. Şurada işte bayat ekmekler var, 1,5, yarım yarım. 3 tane yapacağım. Büyük tost makinesini çıkaracağım şimdi. Kahvaltılık hazırlamayacağım anlayacağınız. Çay suyu koydum zaten. Çayla içeri. Şu sosluklar aslında şurası onların yeri de. Onlar annem gelince dizsin. Şimdi ben onun düzenini karıştırmayayım. Abla geldi. Müşterim var. Akman Otel'den dün tanışmıştık. Rus bir bayan. Türk kahvesi otelde vermiyorlar ya. Buraya Türk kahvesine dedi her sabah geleceğim. Saat kaçta açılıyorsunuz? Ben de dün dedim ki 9'da açılıyoruz. Vallahi kadın şaşmadan gelmiş. Şöyle bol köpüklü sade bir Türk kahvesi. Oh, dumanı üstünde. Fincanımı ısıttım. Yanına da badem şekeri. Kamelyaya geçti yerler ıslak olduğu için. Ben de belki yaparım, özendim kendime. Sen yoluna ben... Kendime de bir tane yapayım sabah sabah. Türk kahvesi. Ama arkada müzik başladı. Kapatmam lazım sesi. Şekersiz ben içemem de ben biraz şeker atacağım tabii. Sonra kaynar su koyuyorum fincana. Çaycımdan ki fincan da sıcak olsun. Soğuk kahve gitmesin diye. Sonra da hemen masaları silip tost yapmaya geçeceğim. Şöyle bir güzel Türk kahvesi. Kadın beni şey yaptı. <clears throat> Heveslendirdi. Normalde ben zaten kahve içiyorum. Üçü bir arada ama bu sabah içmedim. Hızlı hızlı saat 8'de uyandım. Bir açtım gözümü saat 8. En geç 8 çeyrekte çıkmaya çalışıyorum biliyorsunuz. İş aşkı ve iş görevi lütfen. Yusuf da diyor ki sanki müşteriler mi yağıyor diyor. Diyorum yok, onunla alakası yok ama hazırlığımı falan anca yapıyorum.
Neyse, müziği açayım. Müşteri rahat ediyor. Kadın tek başına tatile gelmiş. Oh, relax yapıyor mis gibi. Tek başına. Bir de böyle pozitif bir kadın. Enerjisi çok güzel bir kadın. Hoppala. Siz de yapın kendinize bir kahve. Durdurun videoyu. Aa, bol köpüklü. Afiyet olsun Nigoşka. Annem bana Nigoşka diyor ya. Yusuf Nigoş diyor. Annem Nigoşka diyor. İbrahim Ablaşka diyor. Hep sonlarına bir K.
Annemle babam geldi. Babacığım günaydın, hoş geldin. Beraber kahvaltı yapacağız. Nasılsın? Yerim ben seni maşallah, duymuyor beni. Şimdi bebişler, ben sucukları mikrodalgada pişiriyorum, kızartıyorum. Çünkü difrizden çıktı ya. Burada tüm ekmeği koydum. İkinci tüm ekmek. Bugün bayat ekmekler bitecek. Güzel. Yusuf da dükkanı açmaya gitti. Hazırlanınca çağır beni dedi. Buradan bir yarım daha alacağım. 2,5 tane ekmekten tost yapacağım. İyi olacak. Çünkü bu bayat ekmeklerin hepsi bitmiş olacak. Kaşar çıkardım. Zeytinle kahvaltı sosu koyacağım kahvaltıya. Tostların yanına. Tereyağı, mayonez, ketçap, sucuk, kaşar, yani karışık tost yapacağım. Büyük makineyi çıkardım çünkü hızlı hızlı ikişer tane yapıp yapıp hepimizi doyuralım. Baba işe gidecek. Annenin bugün başı biraz şeymiş. Böyle bulanık gibiyim diyor. Yağmurdan dolayı. Bazen böyle havalar ona gelmiyor. Neyse hadi bakalım bugün kahvaltılar yine Nigoş'tan. Bu kaşar az gelecek galiba, biraz doğradım da. Biraz daha doğrayayım. 5 taneye yetmez. 3 tanesine göre hesap etmiştim. Yağmur başladı. Hem de nasıl yağıyor var ya. Benimkiler oturdu, onların tostlarını çıkardım. Onlar kahvaltısını yapıyorlar. Aras'a portakal suyu verdim. Baya baya baksanıza. Neyse şu kara bulut geçtikten sonra arkası birazcık aydınlanacak ama gene de güneş beklenmiyor bugün. Ay haydi bakalım. Ben siftahımı da yaptım, kahveyi. Bu da Yusuf'la benimki. Tabii Yusuf bu yağmurda gelebilir mi bilmiyorum da.
Birden bir bastırdı. Sağı solu toplayayım derken birazcık ıslandık. Neyse kahvaltımızı yaptık. Baba işe gitti. Yusuf gelemem bu yağmurda dedi. Çok yağıyor zaten. Akıl dışı yani. Bir tane de nar satıcısı mıymış neymiş bir adam geldi. Gevezenin teki, sevmiyorum böyle gereksiz oturup da destur almadan hemen sandalye çekiyor. Nar ihtiyacınız var mı diye geldi. Biz de kahvaltı yapıyorduk annemle. Babam yok. Aras yedi geçti odasına. Annem dedi ki yok dedi, narlar bu iyi çık. Çağırdım anne. Annem de dedi ki yok dedi, ihtiyacım yok çünkü nar dedi iyi çıkmıyor dedi bu mevsimlerde. Ondan sonra adam kafasına göre sandalye çekti, oturdu. Çay mı istedi? İşte böyle gereksiz insanlar bizi sürekli böyle sinir oluyorum sabah sabah. Neyse. Alışveriş yapmayacağız. Niye gelip oturup da çay istiyorsun ki? Değil mi? Saçma böyle. Sinirlendim sabah sabah. Neyse tepsiyi topluyorum şimdi. Mutfağı toparlayayım. Ya sana ne kardeşim sabah sabah ya. Hayret bir durum ya. Allah'ın gereksizleri. Kendi karısına kızına böyle bir şey yapılsa hoşuna gider mi acaba? Lap diye oturuyor, nargileyi kaçırıyor, şunu kaçırıyor. Sana ne? Çek de git. Şimdi bir şey söyleyeceğim, annem kızacak. Hanımefendiliğini bozma diye. Bir de bacak bacak üstüne atmış. Gerizekalı. Şey yağmur yağıyor ya şimdi, zaman geçirmeye. Baktı iki tane de bayan var. Ha, lak lak yapayım. Saçmalık yani. Ben hemen zaten tepsiyi topladım, çayımı aldım, çıktım. Annem de zavallım ne yapsın, esnaf olunca kalk git diyemiyorsun. İşte insanların böyle gevezeliklerini çekiyorsun sabah sabah.